Bildiğiniz gibi her kışın bir yazı vardır. Evet, Polonya'da da gördüğünüz gibi yazı getirdik. Bugün yapacağımız bu videoda aslında kılçıksız bilgi serimizi ekleyebiliriz galiba. Çünkü burada çok güzel bir göl, doğal bir yapının içindeyiz. Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sonrasında da bunu zaten çok uzatmadan hemen bitireceğim. Genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum bu göl hakkında. Çok sevdiğim bir yer benim de. Kraków'un merkezine çok yakın. on dakika, on beş dakika içinde buraya gelebiliyorsunuz ve sadece burası da değil, zaten göstereceğim. Arka tarafta orman içinde yürüyüş alanları da var. Bunları da göstermek istiyorum. Hadi bilgilendirmeye başlayayım ve etrafı göstereyim size. Öncelikle kısa bir dip anı geçmek isterim. Geçtiğimiz kış buraya ben gelmiştim. Eksi on beş derecede kar yağarken suya girmiştim. Değişik bir tecrübe olmuştu benim için. <laughs> Unutamayacağım sanırım. Tamam, şimdi konumuza dönebiliriz. Burası Kraków'un merkezine sadece on dakika uzaklıkta olan Zakrzówek. Eskiden bir kireç taşı ocağıymış. Ama şimdi yemyeşil doğası ve masmavi gölüyle inanılmaz sakin bir kaçış noktası haline geldi. Şu an bulunduğum yer aslında yıllar önce aktif bir taş ocağıydı. O dönemlerde burada büyük makineler çalışıyormuş. Sonra burası terk edilince yağmur suları ve yeraltı kaynaklarıyla göl olmuş. Şimdi size biraz ilginç bir bilgi vereceğim. Gölde şu anda dalgıçlar eğitim alıyor. Çünkü suyun dibinde kasıtlı olarak bırakılmış bir otobüs ve birkaç araba var. Dalış okulları burada eğitim veriyorlar. iki bin yirmi üçte Krakow Belediyesi burayı tamamen düzenledi. Yürüyüş yolları, güneşlenme platformları, hatta yüzen iskeleler bile yapıldı. Ama dikkatli olmak lazım çünkü her yerde yüzmek serbest değil. Bazı kısımlarda güvenlik nedeniyle yasakladılar. Hatta buraya girişleri de sınırlandırdılar. Çünkü ilk açıldığında iki bin yirmi üç senesinde inanılmaz yüksek bir talep olmuştu ve o kalabalık artık burada taşınmıyordu yani. O yüzden bir sınır getirmişlerdi. Mesela bin kişiden fazla giremez gibisinden bir limit koymuşlardı. Neyse, benim için Kraków'un en sevdiğim yerlerinden biri. Sessiz, huzurlu, şehirden kaçmak için birebir. Eğer bir gün Kraków'a gelirseniz çantanıza mat, bir kitap, biraz da su alıp mutlaka uğrayın derim. Eminim burada huzurlu, o kuş, doğal atmosferin arasında o büyüde siz de kaybolacaksınız. Şehirden, o gürültüden uzaklaşmak size de çok iyi gelecektir diyebilirim. Bu arada bu güzelliğin yanında size şunu da göstermek istiyorum. Evet, yeşil başlı oval ördek. <laughs> Burada çok fazla canlı da var, mesela ördekler gibi etrafta insanlarla beraber. Kısacası burası doğayla iç içe, şehrin içerisinde. Çok yakınımızda bir yer. Hepinize tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika bir yer. Umarım siz de bir gün buraya gelirseniz ya da buradaysanız buraya gelirsiniz, yürüyüş yaparsınız. Özellikle güzel bir yaz akşamında çok daha güzel olur. Kışları pek çekilmez oluyor. Ama yazın buraya gelirseniz muhakkak gelip burada bir güzel bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Önümüzdeki videolarda, hatta direkt yarın görüşmek üzere.